Herkese selamlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok hafif hem de çok lezzetli olan limonlu muhallebi tarifi paylaşacağım. Dilerseniz bu güzel ve lezzetli tarifimize hemen geçelim. Limonlu muhallebimiz için iki tane limonun kabuğunu rendeleyelim. Beyaz kısmını rendelemeyelim ki acı olmasın. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tarifimize geçmiş bulunmaktayım. Uygun bir tenceremizin içerisine bir litre sütü ilave edelim. iki yemek kaşığı nişastayı, iki yemek kaşığı un, altı yemek kaşığı toz şeker, bir tane yumurtanın sarısı, iki adet limon kabuğunun rendesi, çay kaşığının ucuyla da zerdeçal ilave ediyoruz. Bir limonun suyunu da ilave edelim. Karışımımızı topaklanma olmaması için pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpma teliyle iyice çırpalım. Muhallebiniz kaynayıp göz göz oluncaya kadar orta ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Muhallebimiz kaynayıp göz göz oluşmaya başladı. Dibinin tutmaması için devamlı karıştıralım. Ocağımızı çok yüksek ateşe almayalım. Orta ateşte bu işlemi yapalım. Birkaç tur daha karıştırdıktan sonra ocağımızı kapatıyorum ve bu aşamada bir paket şekerli vanilin ve bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Hepsini beraber şöyle güzelce karıştırıyorum. Muhallebimiz görmüş olduğunuz gibi ipek gibi pürüzsüz bir kıvam aldı. Kesinlikle kesilme olmadı. Limonlu muhallebimizi kuplara ya da kaselere eşit bir şekilde paylaştıralım. Hem görüntüsüyle hem de kıvamıyla gerçekten çok güzel görünüyor. Kanalımın daha geniş kitlelere ulaşabilmesi için ücretsiz bir şekilde Hype puanı kullanarak destek olabilirsiniz. Gerçekten çok sevinirim.
Muhallebiniz oda ısısına geldikten sonra buzdolabında birkaç saat dinlendirelim. Yeterli vaktiniz varsa bir gece bekletebilirsiniz. Ben bir gece beklettim. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.